Hoş geldin. Bugün seninle birlikte oldukça katmanlı, hassas da bir konuya yakından bakacağız. Türkiye'deki Suriyeli sığınmacıların topluma katılımı meselesi.
Evet ama genel bir bakıştan ziyade özellikle iki kritik noktaya odaklanacağız. Kadınların bu süreçteki deneyimleri ve e, din faktörünün rolü.
Aynen öyle. Elimizdeki temel kaynak da Zehra Yılmaz'ın F Dergi'de yayınlanan e, oldukça kapsamlı bir makalesi. Din ve kadın ilişkisinin kesişiminde Türkiye'deki göçmenlerin entegrasyon politikaları.
Tabii sadece bu makaleyle sınırlı kalmayacağız. Konuyu daha geniş bir çerçeveye oturtmak için din sosyolojisi, ibadetlerin toplumsal etkileri, sosyal çatışma dinamikleri gibi e, farklı akademik çalışmalardan da yararlanacağız.
Peki hedefimiz ne bu özel incelemede? Şöyle bir hızlıca bakacağız. Türkiye nasıl oldu da bir geçiş ülkesi olmaktan çıkıp bir hedef ülke haline geldi?
Sonra bu dönüşümün yasal ve kurumsal altyapısına kısaca değineceğiz.
Evet ve asıl odak noktamız Suriyeli kadınların bu süreçteki yeri ve tabii din faktörünün hem devlet politikalarında hem de hani gündelik hayattaki o karmaşık rolü.
Hadi o zaman bu önemli konuyu birlikte katman katman açalım.
Başlarken şunu bir netleştirelim mi? Türkiye'nin göçle ilişkisi yeni bir şey değil. Tarihsel olarak hep bir kavşak noktası olmuş burası ama uzun süre hani o geçiş ülkesi kimliği daha ön plandaydı, değil mi?
Çok doğru. Özellikle bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi'ne koyduğu o coğrafi çekince vardı biliyorsun. Yani sözleşmeyi sadece Avrupa'dan gelenler için tam uygulama tercihi.
Hı hı.
Bu nedenle doğudan gelenler genellikle B M M Y K yani Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği aracılığıyla üçüncü ülkelere yerleştiriliyordu. Türkiye'nin rolü daha çok bir köprü gibiydi, biraz da güvenlik odaklıydı.
Anladım. Eski yasalarda farklıydı sanırım.
Evet, mesela bin dokuz yüz otuz dört İskan Kanunu falan daha çok Türk kökenli nüfusun yerleşimine odaklıydı. doksanlarda Sovyetler sonrası gelenlerle durum biraz değişmeye başladı ama e, asıl kırılma noktası Suriye krizi oldu.
Suriye kriziyle birlikte milyonlarca insanın sınırı geçmesi. Sanırım bu her şeyi temelden değiştirdi, öyle değil mi?
Kesinlikle. Yani iki bin on ikiden sonra Suriye'den gelen o kitlesel akım var ya,
Evet, sayılar çok büyüktü.
hem sayılar çok büyüktü hem de artık hani kalıcı olabileceği anlaşıldı. İşte bu durum Türkiye'yi e, o geçiş ülkesi rolünden hızla çıkarıp fiilen bir hedef ülke konumuna getirdi diyebiliriz.
E bu da tabii yeni yasal düzenlemeler ve yeni kurumlar gerektirdi.
Mecburen daha önce farklı şehirlerde farklı uygulamalar olabiliyordu, bir standarda ihtiyaç vardı. İşte tam bu bağlamda iki bin on üçte altı bin dört yüz elli sekiz sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu yani YUK yürürlüğe girdi.
Hı hı.
Suriyeliler için de özel bir durum vardı. Hani kitlesel akın olunca bireysel statü belirlemek çok uzun sürüyor.
İşte bunu aşmak için pratik bir çözüm olarak geçici koruma yönetmeliği devreye sokuldu. Amaç temel haklara hızlı erişimi sağlamaktı.
Yani acil duruma hızlı bir yanıt verilmiş ama uzun vadeli etkileri olan bir hukuki çerçeve ortaya çıkmış oldu. Kurumsal yapı nasıl şekillendi peki?
Aynı yıl yine iki bin on üçte İçişleri Bakanlığı'na bağlı Göç İdaresi Genel Müdürlüğü yani GİM kuruldu.
GİM.
Evet, GİM'in temel amacı o dağınık yapıyı toparlamak, göç yönetimini tek bir çatı altında koordine etmekti. İşte kamu kurumları, uluslararası örgütler, S T K'lar arasındaki işbirliğini sağlamayı hedefledi.
Anladım.
Hatta GİGEM içinde özellikle bu topluma katılımı desteklemek için Uyum ve İletişim Dairesi Başkanlığı gibi birimler de kuruldu. Bütün bu yeni yapının ve politikaların çerçevesi de e, büyük ölçüde A B uyum süreci kriterleri düşünülerek çizildi.
Ama pratikte durum biraz farklı olmuş sanırım.
Şöyle bir şey var tabii. Suriyeli sığınmacı sayısı o kadar beklenenin üzerindeydi ki, GİGEM pratikte enerjisinin büyük bir kısmını ister istemez kayıt işlemleri, temel hukuki işler gibi konulara ayırmak zorunda kaldı.
Bu genel çerçeveyi anladıktan sonra şimdi Zehra Yılmaz'ın makalesindeki o çarpıcı bulguya dönelim istiyorum. Suriyeli kadınlar Türkiye'de kalma nedenleri arasında kültürel yakınlık ve özellikle de din faktörünü sıkça dile getiriyorlar.
Evet, Kadem'in beş bin kadınla yaptığı bir anket var. Orada katılımcıların yarısından fazlası, yüzde elli üçü Türkiye ile Suriye arasındaki benzerlik sorusuna din yanıtını vermiş.
Bu gerçekten çok dikkat çekici. Yani sığınmacıların kendi açısından bakınca din önemli bir bağ.
Kesinlikle onlar için bir aidiyet, bir tanıdıklık hissi yaratıyor olabilir. Fakat madalyonun bir de diğer yüzü var. Ev sahibi Türk toplumuyla yapılan araştırmalar bu algının pek de karşılıklı olmadığını gösteriyor aslında.
Öyle mi? Nasıl yani?
Mesela Murat Erdoğan'ın iki bin on yedideki o kapsamlı araştırmasında Suriyelilerin kültürü Türklere benziyor önermesine katılanların oranı sadece yüzde yedi nokta sekiz. Çok düşük.
Evet, oldukça düşük.
Hatta Güngördü'nün iki bin on sekizdeki çalışması daha da ilginç bir dinamiğe işaret ediyor. Diyor ki bazı Türk erkekleri Suriyelileri aile namusuna bir tehdit gibi görebiliyor. Öte yandan birçok Suriyeli erkekse Türkiye'yi tam da kültürel benzerlik nedeniyle eşleriyle birlikte güvenle yaşayabilecekleri bir yer olarak görüyor.
İşte burası çok ilginç bir çelişki. Sığınmacının uyum için bir köprü gibi gördüğü din faktörü, ev sahibi toplumun gözünde aynı işlevi görmeyebiliyor. Bu uyumun önündeki o görünmez duvarlardan biri olabilir mi acaba?
Tam olarak öyle. Bu durum şunu gösteriyor. Sığınmacının uyum kriteriyle ev sahibi toplumun kabul kriteri her zaman örtüşmüyor.
Ortak din sığınmacı için süreci belki kolaylaştırıyor ama ev sahibi toplum tarafında yabancılık algısı, farklılık ya da işte sosyoekonomik kaygılar falan bu ortak din algısının önüne geçebiliyor.
Hmm.
Bu da işte Celil Abuzar'ın kaynağında belirttiği gibi dinin toplumsal yaşamdaki o çift yönlü potansiyelini gösteriyor. Hem birleştirici olabiliyor hem de ayrıştırıcı.
Peki devletin resmi politikaları nasıl yaklaşıyor bu din faktörüne? Yasalarda uyum kavramı kullanılıyor dedin. Bu politikalarda dine bir gönderme var mı peki?
YUKK'un doksan altıncı maddesi önemli bu açıdan. Orada göçmenler ve toplumun karşılıklı olarak birbirlerini anlamasıyla sonuçlanan istemli bir uyum sürecinden bahsediliyor. Bu uyum, harmonization terimini bilinçli olarak seçmişler.
Neden entegrasyon değil de uyum?
Çünkü Avrupa'daki entegrasyon kavramı biraz tek yönlü asimilasyon gibi algılanabiliyor. Olumsuz çağrışımları var. Türkiye o yüzden uyumu tercih etmiş. Ama bu yasal metinlerde ve genel politikalarda dine doğrudan böyle açık bir referans pek yok.
Hiç mi yok?
Tek bir istisna var aslında. Geçici Koruma Yönetmeliği'nin altıncı maddesi, geri göndermeme ilkesiyle ilgili. Orada diyor ki, hiç kimse işkence göreceği veya ırkı, dini, tabiyeti vesaire yüzünden hayatının tehdit altında olacağı bir yere gönderilemez. Ama bu zaten uluslararası hukukun temel bir prensibi.
Anladım. Yani yasal ve resmi söylemde din faktörü oldukça geri planda tutuluyor gibi. Ama sahadaki durum, pratikteki uygulamalar farklı mı işliyor acaba?
İşte tam burada Diyanet İşleri Başkanlığı yani D İ B devreye giriyor. Özellikle cuma hutbeleri aracılığıyla toplumsal algıya yönelik mesajlar veriliyor.
Mesela?
Örneğin Aylan Kurdi bebeğin o trajik fotoğrafı sonrası veya genel olarak sığınmacılara yönelik olumsuzluklar arttığında, Diyanet işte kardeşlik, misafirperverlik, ensar-muhacir ilişkisi gibi İslami referanslarla dolu hutbeler yayınladı. İnsanımız ve insanlığımızın imtihanı, mülteciler başlıklı hutbe mesela bilinen bir örnek.
Evet, hatırlıyorum o dönemi.
Hatta artan Arapça konuşan nüfus düşünülerek, hutbelerin artık Türkçenin yanı sıra Arapça ve İngilizce olarak da yayınlanması önemli bir gelişme. Şey de vardı bir ara, sadece Suriyelilere özel camiler açılsın fikri.
Evet.
Ama bu uyum politikalarına ters düşer diye düşünülüp rafa kaldırılmış. Yani özetle resmi yasal metinlerde pek din vurgusu olmasa da Diyanet gibi kurumlar aracılığıyla din söylem düzeyinde kullanılabiliyor. Toplumsal uyumu teşvik etmek veya olumsuz algıları yönetmek için.
Bu genel tabloyu anladıktan sonra şimdi özellikle kadınların deneyimlerine biraz daha yakından bakalım mı? Kaynaklar diyor ki kadınların uyum süreci erkeklerden farklı ve genelde daha zorlu. Ne gibi somut zorluklar var mesela?
Birkaç önemli nokta var. İlki, maalesef erken yaşta evlilikler.
Bu, kız çocuklarının eğitim hayatını ciddi şekilde sekteye uğratıyor. Bu başlı başına büyük bir sorun zaten.
Evet, çok ciddi.
İkincisi, Dünya Gıda Fonu'nun W F P'nin iki bin on sekizde yaptığı bir araştırma var, çok çarpıcı bir veri ortaya koyuyor. Hane reisinin kadın olduğu durumlarda çocukların okula devam etme oranları hane reisinin erkek olduğu durumlara göre daha düşük.
Hmm. Neden acaba?
Daha da ilginci şu, bu kadın reisliği hanelerde özellikle ailenin geçimine katkıda bulunmak için çalıştırılmaları nedeniyle erkek çocuklarının okulu bırakma oranı yüzde kırk iki, kız çocuklarından yüzde yirmi yediden belirgin şekilde daha fazla.
Vay canına, erkek çocukları daha çok bırakıyor yani.
Evet, hane reisinin erkek olduğu durumlarda ise bu oran her iki cinsiyet için yüzde otuz civarında seyrediyor.
Bu gerçekten çok çarpıcı bir bulgu. Göçün aile içindeki o geleneksel cinsiyet rollerini nasıl sarstığını ve bunun doğrudan çocukların, özellikle de erkek çocuklarının eğitim geleceğini nasıl olumsuz etkilediğini gösteriyor aslında.
Aynen öyle. Kadınlara yönelik politikaların sadece kadınları değil, tüm aileyi ve özellikle çocukları ne kadar derinden etkilediğini de gözler önüne seriyor bu veri.
Peki bu zorluklar ortadayken devletin özellikle kadınlara yönelik hani ne gibi çalışmaları oldu?
Şimdi e, Aile Bakanlığı, yani ismi zaman içinde değişti ama ilgili bakanlık diyelim, G G M ile birlikte çalışıyor bu alanda.
Hı hı.
Mesela e, Suriyeli kadınlara ve ailelere yönelik Arapça aile eğitim programı kitapçıkları falan hazırlanmış. İşte evlilik, aile içi iletişim, anne çocuk sağlığı gibi konuları kapsıyor.
Anladım. Başka?
Ayrıca daha spesifik konularda da işte kadına yönelik şiddetin önlenmesi, erken yaşta evliliğin sakıncaları, resmi nikahın önemi, genel kadın hakları gibi konularda yine Arapça bilgilendirici broşürler hazırlanıp dağıtılmış. Kadınların istihdamını artırmaya yönelik bazı uyum projeleri de bakanlık tarafından desteklenmiş.
Bunlar kağıt üzerinde önemli adımlar gibi duruyor. Peki etkililiği veya kapsamı konusunda bir değerlendirme var mı kaynaklarda? Yeterli mi mesela?
Evet, yani bu çabalar değerli tabii ama Zehra Yılmaz'ın makalesinde de dikkat çektiği bir nokta var. Bakanlığın aile odaklı projeleri veya G G M'in yürüttüğü MUYU gibi bazı projeler genelde çocuk sığınmacıları merkeze alıyor. Kadın meselesi daha çok annelik rolü veya çocuklu kadınlar bağlamında ele alınıyor gibi.
Hmm.
Devlet politikalarında din faktörü ile kadınların o özgün sorunlarının kesiştiği alana yönelik özel bir yaklaşım pek görülmüyor. Kadınların deneyimleri daha çok aile ve çocuk refahı çerçevesinde kalıyor gibi bir eğilim var.
Anlıyorum. Yani devlet politikaları bir yana, dinin sığınmacıların bireysel hayatlarında, özellikle de yaşadıkları o büyük zorluklarla başa çıkmada çok daha derin, kişisel anlamları olduğunu tahmin etmek zor değil aslında. Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Kesinlikle haklısın.
Önce şunu belirtmek lazım. Suriyeli sığınmacılar arasında depresyon, anksiyete gibi ruh sağlığı sorunlarının yaygınlığı genel nüfusa göre en az üç kat daha fazla. Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin on yedi verileri bu yönde. Yani savaşın, kaybın, yerinden edilmenin travması çok ağır.
Çok ağır, evet.
B M M K'nın iki bin on beş tarihli bir çalışması var. Sığınmacıların bu travmalarla başa çıkmak için kullandıkları yöntemleri incelemiş. Öne çıkanlar arasında içe kapanma, Suriye'deki eski güzel günleri düşünme, müzik dinleme, ağlama ve özellikle de Kur'an okuma yer alıyor.
Kur'an okumanın özellikle belirtilmesi dinin manevi rolünü gösteriyor bu sanırım.
Evet, bu bulgu Çemi'nin iki bin on yedide Adana ve Mersin'deki Suriyelilerle yaptığı bir araştırmayla da örtüşüyor. O araştırmada görüşülenlerin yüzde seksen üç nokta biri kendini dindar olarak tanımlamış, yüzde elli yedisi çok dindar, yüzde yirmi altısı ılımlı dindar.
Oldukça yüksek bir oran.
Evet, bu yüksek dindarlık oranı düşünülünce dine sığınmak, dua etmek, Kur'an okumak, yaşanan acılar karşısında önemli bir manevi teselli, bir dayanıklılık kaynağı haline geliyor onlar için. Hatta bu ihtiyaca cevap veren bir örnek olarak Türkiye Diyanet Vakfı'na bağlı Kadın ve Gençlik Merkezlerinin KAGEM, rehabilitasyon ve manevi destek hizmetleri sunması da dikkat çekici.
Peki din sadece böyle bireysel bir sığınak, bir teselli aracı mı? Yoksa bunun bir toplumsal boyutu, kolektif bir anlamı da var mı bu süreçte?
Hem bireysel hem de kolektif boyutları var elbette. Karakılıç ve arkadaşlarının iki bin on dokuzdaki çalışması önemli bir uyarı yapıyor. Travmayı sadece bireysel, psikolojik, yani patolojik bir sorun olarak ele alırsak, meselenin altındaki siyasi ve sosyal nedenleri göz ardı etme, yani konuyu depolitize etme riski var diyorlar.
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Yani tıpkı başka mağdur gruplarda olduğu gibi travmayla baş etme süreci kolektif olabilir ve dini ritüeller, inançlar bu kolektif başa çıkma sürecinde merkezi bir rol oynayabilir. Ayrıca Riva Castoriano'nun da işaret ettiği gibi din özellikle göçün ilk zamanlarında o yeni ve belirsiz ortamda topluluk için ahlaki değerleri koruyan bir kalkan, bir tür sosyal kontrol mekanizması işlevi de görebilir.
Bu noktada aklıma sosyolojinin klasik isimlerinden Durkheim geliyor. Hani ritüellerin toplumsal dayanışmayı güçlendirme işlevi. Gülcan Çelikel'in kaynağında da buna değinilmiş sanırım.
Aynen öyle. Namaz gibi toplu ibadetler, Çelikel'in de vurguladığı gibi bireyler arasındaki o statü farklarını geçici olarak ortadan kaldırıyor, bir eşitlik hissi yaratıyor, cemaat ruhunu yani o biz duygusunu pekiştiriyor ve önemli bir sosyalleşme alanı sunuyor aslında.
Özellikle yeni bir ülkede bu daha da önemli olsa gerek.
Kesinlikle. Tanıdık ritüelleri birlikte yapmak, aidiyet duygusunu güçlendiriyor. Birlikte aynı kıbleye, Kabe'ye yönelmek gibi pratiklerde sadece yerel değil, daha geniş, küresel bir Müslüman ümmetine aidiyet hissini canlı tutuyor.
Yani din hem çok kişisel bir başa çıkma mekanizması hem de kolektif kimliği, dayanışmayı ve sosyal düzeni sürdüren önemli bir toplumsal araç olarak işlev görüyor.
Devletin belki her alana yetişemediği veya bilinçli olarak mesafeli durduğu noktalarda sivil toplum kuruluşlarının, yani S T K'ların devreye girdiğini görüyoruz. Özellikle sığınmacıların çok büyük bir kısmının, yüzde doksandan fazlasının kamp dışında şehirlerde yaşadığını düşünürsek S T K'ların rolü daha da kritikleşiyor sanki.
Bu çok önemli bir nokta. S T K'lar sadece acil ihtiyaçları gıda, barınma, giysi falan karşılamakla kalmıyorlar. Aynı zamanda sahadaki durumu anlamak için önemli araştırmalar, ihtiyaç analizleri yapıyorlar. İşte Mazlumder, Kamer Vakfı veya Kadem'in özellikle kadınların durumuna odaklanan raporları buna güzel örnekler.
Hı hı.
Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı gibi kamu kurumlarıyla da işbirliği yaparak dil kursları, meslek edindirme programları, sosyal uyum etkinlikleri gibi doğrudan topluma katılımı destekleyen faaliyetlerde yürütüyorlar. Ama şunu da belirtmek lazım, S T K'ların yaklaşımları ve motivasyonları kendi içlerinde farklılık gösterebiliyor.
Ne gibi farklılıklar var mesela?
Genel olarak iki ana eğilimden bahsedebiliriz belki. Birincisi, çalışmalarını daha çok din ve hayırseverlik temelinde yürüten S T K'lar.
Örnek verebilir misin?
Mesela başta konuştuğumuz Kadem'in araştırması dinin kültürel yakınlıktaki rolüne vurgu yapıyordu. Hazar Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği gibi bazı İslami kadın dernekleri var. Yaptıkları yardımları açıkça Müslümanların kardeşliği, İslam'ın rahmetini taşıma sorumluluğu gibi dini referanslarla açıklıyorlar.
Sadece yardım da değil, Türkçe kursları, paneller falan da düzenliyorlar.
İ H H da var sanırım bu grupta.
Evet, İ H H, İnsan Hak ve Hürriyetleri ve İnsani Yardım Vakfı da bu alanda çok görünür bir aktör. Mesela Suriye'deki savaş mağduru kadınlar için düzenledikleri Vicdan Konvoyu eylemini Müslüman Kız Kardeşliği söylemi üzerine kurmuşlardı. Krizin ilk dönemlerinde kurulan kamplarda Kızılay ve AFAD'la birlikte İ H H da aktifti.
Anladım. E, Kimse Yok Mu Derneği o zamanlar faaldi. Vahdet Vakfı gibi inanç temelli kuruluşlar önemli rol oynamış. Devletin zaman zaman kullandığı merhamet diploması söylemiyle bu tür yardım örgütlerinin motivasyonları arasında bir paralellik kurulabilir belki.
Peki ikinci eğilim neydi?
İkinci eğilimse çalışmalarını daha çok insan hakları perspektifinden yürüten S T K'lar. Mesela Mazlum Der.
Evet.
Başlangıçta sahada yardım faaliyetleri yapsalar da zamanla çalışmalarını daha çok sığınmacılara yönelik hak ihlallerini, ayrımcı söylem ve uygulamaları kınamaya, raporlamaya, önlemeye yönelik açıklamalara kaydırmış görünüyorlar.
Yani daha çok savunuculuk gibi.
Aynen.
Benzer şekilde Başkent Kadın Platformu gibi bazı İslami referanslı kadın örgütleri de sığınmacılara yönelik ayrımcılığı eleştiren basın açıklamaları yapmışlar. Mesela Sakarya'da vahşice öldürülen Suriyeli hamile kadın Emani Er-Rahman ve bebeği için yaptıkları açıklama gibi. Ama bu tür açıklamalarında konuyu genellikle Müslüman kardeşliği gibi dini bir ortaklık üzerinden değil de daha evrensel bir çerçeve olan insan hakları veya yaşam hakkı temelinde ele almayı tercih ediyorlar.
Yine o ilginç ikileme geri döndük sanki. Devlet politikaları yasal düzeyde dini referanslardan kaçınmaya çalışırken sahadaki boşluğu dolduran, hatta bazen devletle işbirliği yapan S T K'ların önemli bir kısmı motivasyonlarını ve faaliyetlerini sıklıkla dini kimlik ve dayanışma üzerinden kuruyor.
Evet, sanki gündelik hayattaki o uyum süreci büyük ölçüde bu resmi olmayan dini motivasyonlu ağlar üzerinden yürüyor gibi.
Peki bu durum, Halil Aydın Alp'in kaynağında işaret ettiği gibi dinin potansiyel bir sosyal çatışma unsuru olma riskini de beraberinde getirmiyor mu sence?
Maalesef bu risk her zaman mevcut. Din nasıl ki güçlü bir birleştirici olabiliyorsa, farklı yorumlandığında, kimlik siyasetinin bir aracı haline geldiğinde veya işte kaynaklar üzerindeki rekabetle birleştiğinde gruplar arasında veya hatta grup içinde ayrışmalara ve çatışmalara da zemin hazırlayabiliyor.
Gördüğün gibi Türkiye'de Suriyeli sığınmacıların topluma katılım süreci son derece karmaşık, gerçekten çok katmanlı bir mesele. Bir yanda devlet var, uluslararası normlara, A B uyum sürecine falan dikkat ederek yasalarda uyum gibi daha nötr, kapsayıcı terimler kullanıyor. Açıkça dini referanslar içermeyen daha seküler bir çerçeve çizmeye çalışıyor.
Diğer yandaysa din faktörü var. Bu tablonun neredeyse her köşesinde karşımıza çıkıyor. İşte Türkiye'yi tercih etme nedeni olarak gören Suriyeli kadınlar için bir kimlik, bir aidiyet unsuru.
Hı hı.
Savaşın ve göçün yarattığı o derin travmalarla başa çıkmada kritik bir manevi ve psikolojik destek mekanizması.
Evet.
Ve belki de en önemlisi, devletin tam olarak dolduramadığı veya farklı yaklaştığı alanlarda boşluğu dolduran, genellikle dini motivasyonlarla hareket eden S T S K'ların çalışmalarının merkezinde yer alan bir faktör. Yani resmi politikayla sahadaki gündelik gerçeklik arasında hem belirgin bir fark hem de dinamik bir etkileşim var.
İşte bu durum dinin o meşhur iki yönlü doğasını çok net bir şekilde ortaya koyuyor aslında. Bir yandan Celil Abuzar ve Gülcan Çelikel'in kaynaklarında gördüğümüz gibi bireyler ve topluluklar için bir rahatlama, kimlik, dayanışma ve bütünleşme kaynağı olabiliyor.
Diğer yandan ise özellikle sığınmacıların dine tutunmasıyla ev sahibi toplumun bir kısmının buna mesafeli yaklaşması gibi algı farklılıkları.
Veya dinin farklı aktörler tarafından farklı amaçlarla, yani saf yardımseverlik mi, kimlik siyaseti mi, yoksa sosyal kontrol mü, mobilize edilmesi devreye girdiğinde potansiyel bir sosyal ayrışma veya Halil Aydınalp'ın işaret ettiği gibi bir çatışma unsuru haline gelebiliyor.
Zehra Yılmaz'ın makalesindeki ev sahibi toplum algısı bulguları da bu potansiyeli destekliyor sanki.
Kesinlikle. Mustafa Arslan'ın kaynağında da vurgulandığı gibi kutsal kavramı ve ona dayalı inanç sistemleri bireyin ve toplumun dünyayı algılayışını, deneyimlerini, ilişkilerini derinden şekillendiriyor. Ve bu şekillendirme kaçınılmaz olarak hem birleştirici hem de ayrıştırıcı sonuçlar doğurabiliyor.
Tüm bu incelediğimiz kaynaklar ışığında şunu gördük: paylaşılan bir din bile nasıl hem bir köprü, sığınmacıların bakışı, yardım ağları, hem de potansiyel bir engel, ev sahibi toplumun algısı, kimlik siyasetine alet edilmesi olabiliyor. Din sosyolojisi kaynaklarının da altını çizdiği gibi, dinin kimliği, aidiyeti ve toplumsal davranışlarını ne kadar derinden şekillendirdiğini düşünürsek, şu kritik soru üzerinde düşünmek gerekiyor belki de.
Evet.
Toplumlar, dini kimliğin bu kadar merkezi olduğu farklı nüfus gruplarının bir arada yaşama sürecini ya tam uyum ya da kaçınılmaz çatışma gibi aşırı basitleştirici anlatıların ötesine geçerek nasıl daha sağlıklı yönetebilir? Yani derinlere kök salmış inançlar ve gündelik pratikler, ulusal kimlik tanımları ve toplumsal kaygılarla kesiştiğinde gerçek ve sürdürülebilir bir uyum aslında neye benzer?
Gerçekten üzerine kafa yormaya değer bir soru.
Kesinlikle. Bir sonraki derinlemesine incelememizde buluşmak üzere.